Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere boncuktan kokina çiçeği yapımını anlatacağım. Yapımında kullanılan malzemeleri sayacak olursak 8 milimlik boncuklar kullanacağım. Kırmızı ve yeşil renkte. Sizler istediğiniz boyutta boncukla çiçeğinizi yapabilirsiniz. Ben anahtarlık olarak tasarımını yapacağım. Sizler boncuk boyutunuzu değiştirerek isterseniz çanta aksesuarı ya da takı gibi farklı şekillerde de modeli kullanabilirsiniz, tasarlayabilirsiniz. Bunun için de anahtarlık aparatı kullanacağım. Dediğim gibi sizler farklı şekilde yapacaksanız mutlaka onun aparatını da yanınızda bulundurun. 0.35 numara esneme yapmayan misina kullanacağız. Misinamızı kesmek için de makas kullanacağız. Yeni bir yıla doğru ilerlerken ben de yeni yıla uygun bir modeli sizler için anlatmak istedim. İster satışını yaparsınız, ister hediye olarak sevdiklerinize verirsiniz, isterseniz kendiniz için yaparsınız. Ne için yaparsanız yapın, şans getirmesi dileğiyle modelimize başlayabiliriz. İlk olarak misinamın ortasına 4 adet kırmızı boncuğumdan takarak işe başlıyorum. Misinamı çift taraflı kullanacağım. Uçlarını eşitledim. Modelimizi bağlama yöntemiyle yapacağız. Bağlama yöntemi de aynı taraftaki misinayı alıyorum. Dördüncü boncuğumdan tekrar geri geçiriyorum. Hepsini çekmedim. Baloncuğumu oluşturdum. Oluşturduğum baloncuktan diğer misinayı geçiriyorum. İçinden geçirdim. Karşılıklı çekiyorum. Çektiğimde şurada bir düğüm oluşuyor arkadaşlar. Bu oluşan düğümü yine boncuğumun arasına elimle yardımcı olup çekiyorum. Ve boncuğumun arasına almış oluyorum. Bu benim modelimde birinci sıram. İkinci sıra için boncuk takıp geliyorum. İkinci sıramda boncuk dizilimim şu şekilde. Misinamın bir tanesine bir tane kırmızı boncuk takıyorum. Diğer misinama da iki tane kırmızı boncuk takıyorum. Ve ikinci boncuk üzerinden bağlama yapıyorum. Hemen aynı taraftaki misinayı çevirdim. Boncuğumdan geri geçiriyorum. Geçirdim. Hepsini çekmedim. Baloncuk oluşturdum. Oluşturduğum baloncuktan karşı taraftaki diğer misinayı geçiriyorum. Çekiyorum. Oluşan düğümü boncuğumun arasına çekiyorum. Elimle yardımcı olup çektim. İkinci sıramı da yapmış oldum. Üçüncü sıra için tekrardan boncuk takıyorum. Gördüğünüz gibi üçüncü sırada işler değişiyor. Bir tarafa kırmızı boncuk takarken diğer misinaya 2 adet yeşil boncuğumdan takıyorum. Ve ikinci yeşil boncuğum üzerinden bağlama yapıyorum. Aynı taraftaki misinayı ters çevirdim. Boncuğumdan geçirdim. Hepsini çekmedim. Bir baloncuk oluşturdum. Oluşturduğum baloncuktan misinamı geçiriyorum. Diğer misinamı ve oluşan düğümü çektim. Boncuğumun arasına alıyorum.
Üçüncü sıramın yapılışı da bu şekildeydi. Dördüncü sıra için tekrardan boncuk takıyorum. Dördüncü sırada boncuk dizilimim yeşiller tarafındaki misinama yeşil boncuk, kırmızı boncuklar tarafındaki misinama da kırmızı boncuk taktım. Birer tane takıyorum. Burada artık şöyle bir işlem yapacağım. Yeşil taraftaki misinamı ilk başladığım boncuğumdan geçiriyorum. Geri dönüyorum yani. Geçirdim, alıyorum. Modelimi burada büzüp bağlayacağım. Buradan sonrasını lütfen dikkatli izleyin. Modelimi bağlıyorum ve bağladığımda büzülmüş oluyor. Top haline gelmiş oluyor. Birkaç kez burada bağlayalım. Bağladığım yerden itibaren devam edeceğim arkadaşlar. Burayı da dikkatli izleyin. Şurada önümde bağladığım yerde önümde 3 tane kırmızı boncuk var. Bu bizim çiçeğimizin en uç kısmı olacak. Bir de arka tarafında yeşil 3 tane boncuğum var. Bu da benim çiçeğimin sap kısmı. Bağladığım yerden itibaren öncelikle çiçeğimin uç kısmını yapmak istiyorum. O yüzden misinamı şöyle bir tane kırmızı boncuktan uca alıyorum. Şu üçlü kırmızıma geliyorum. Üçlü kırmızıma geldim. Bir tane kırmızı boncuk takıyorum. Burada boncuğumu taktıktan sonra üçlü boncuğumun bir tanesinden hemen karşıdakinden misinamı geçiriyorum ve buraya uç boncuğumu sabitlemiş oluyorum. Modelimizin uç boncuğunu taktık. Yine buradan diğer misinama doğru, diğer misinam yine bağladığım yerde gördüğünüz gibi diğer misinama doğru hareket ediyorum. Şöyle misinamı bir boncuk daha yukarı yeşillerin oraya aldım arkadaşlar. Şimdi bağladığım yerdeki misinayı hareket ettiriyorum. Bir tane kırmızıdan geçirdim. Şurada düğümümü de sakladım. Bir tane de yeşilden yukarı alıyorum. Bir tane yeşil boncuk takıyorum. Yeşil boncuğumu taktıktan sonra diğer misinamın olduğu yöne doğru yine misinamı hareket ettiriyorum. Burada amaç araya bir tane yeşil boncuk takmak. Bakın buraya da taktık. Diğer uca da taktık. Yani burada misinanızı bağladıktan sonra hemen üçlü olan uç boncuğunuza geliyorsunuz. Bir tane uç boncuk takıyorsunuz. Yukarı çıkıyorsunuz. Nereden çıktığınızın inanın hiçbir önemi yok. Yukarı çıkıyorsunuz ve bekliyorsunuz. Bakın yukarı çıktım. Bu ucumu beklettim. Diğer uca geçtim. Diğer uçla da yukarıya çıktım. Bir uçla aşağıya indim. Bir uçla yukarıya çıktım. Yukarıya çıktım. Yukarıya da üçlü olan yeşillerimin arasına bir boncuk takıp tekrar misinalarımı buluşturdum. Yani bu şekilde hareket ettiğiniz sürece hangi misinayı aşağıya almışsınız, hangi misinayı yukarıya almışsınız, hangi boncuklardan geçmişsiniz inanın hiçbir önemi yok. Burada da tekrar misinalarımı bağlıyorum.
Bağladıktan sonra misinalarımı diğer boncuklardan geçirip kesiyorum. Şöyle düğümümü de saklıyorum. Bakın istediğiniz boncuklardan geçirin. Burada şundan geçirin, bundan geçirin demiyorum. Kestim. Diğer ucu da aynı şekilde yapıyorum. Ve aparat takacaksınız arkadaşlar. Burada aparatımı en son taktığım yeşil boncuk üzerinden takıyorum. Şöyle karşılıklı geçirip sıkıştırıyorum. Ve modelim hazır. Hepinize şans getirmesi dileğiyle izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Katıl butonundan atölyeme desteklerinizi de bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.